Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında İstanbulspor, Arabam nokta com Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Karşılaşmayı Burak Şeker yönetecek ve Mehmet Salih Mazlum ve Mehmet Emin Tural Burak Şeker'in yardımcılıklarını yapacak. Furkan Aksuoğlu ise karşılaşmanın dördüncü hakemi olacak ve VAR'ın başında Mustafa Öğretmenoğlu var ve Mustafa Hoca'nın da VAR'da yardımcılığını Alper Ulusoy yapacak değerli futbol severler. Tamam işaretini aldı. İlk düdük geldi. Mücadeleye Arabam nokta com Konyaspor başlıyor. İki takıma da başarılar. Orta pozisyonu geldi, orta içeri, kafa vuruşu, top oyun alanını terk ediyor. İlk etkili atak. Burak Şeker kullanın diyor. Yerden ceza sahası içine Topalli çekti soluna, ortayı yaptı, kafa ve top ağlarda. Bayrak havada bu arada, offside. Offside bayrağı havaya kalkıyor. Gol geçerli değil. Ahmet Oğuz derinlemesine iyi noktaya. Muhammed Demir kurtuldu rakibinden, ceza sahasına girdi. Bütici top istiyor. Pas ona doğru. Son anda kritik müdahale. Korner. Çok kritik müdahale geldi. Hayati bir müdahale. Eğer o top geçse golle burun buruna gelecekti Zümer Bütici. Yetmir Topalli klas dokundu. Geldi Bütici, pozisyonu bozmaya çalıştı, olmadı. Topalli aldı. Oğuzhan sağında, Topalli kaleye vurdu, İbrahim Şehiç nefis çıkardı. İki güzel hareket. Yetmir Topalli vurdu. Şehiç gole izin vermedi. Köşe vuruşu. Sol tarafa baktı ama atamadı. Topalli. Yetmir Topalli. Topalli attı çalımı. Gilerme'den kurtuldu. Topalli kaleye vuracak. Şut dışarıya gitti. Açıyı bulduğu anda, kaleyi gördüğü anda şut çekmeye devam ediyor. Duhan'dan geldi Melih. Topu kaybetti İstanbulspor. Adil'den pas. Ahmet Oğuz. Yerden iyi noktaya. Endri Çekici. Bütici solda topu istiyor. Kaleye vurdu ve mükemmel bir gol attı. Nefis bir gol attı Endri Çekici. yirmi dokuzuncu dakika. Arabam nokta com Konyaspor bir sıfır öne geçiyor. Necmi Kadıoğlu stadında. Endri Çekici öyle bir vurdu ki herkes baka kaldı adeta. bir sıfır. Duhan Aksu en sola döndü Ali Yaşar. Etemi kaleye sırtı dönük topu aldı. Topalli, Topalli'den Etemi, ceza sahası içi Etemi çevirdi içeri. Top rakibe gitti. Çok önemli pozisyonu harcadı İstanbulspor. Hacı Ahmetoviç yerden gönderdi. Topu kurtarmaya çalıştı orada Muriç. Şimdi kontrolü sağladı. Ters kanada nefis bir top attı. Sümer Bütici çıktı kaleci. Geçti onu. Kale boş. Sümer Bütici direkten döndü top. Sümer Bütici ile ikinci gole yaklaştı Konyaspor ama direğe takıldılar. Nefis bir top geldi savunma arkasına. Kaleci Jensen'i geçti Bütici ancak topu ağlara gönderemedi.
Guilherme'nin pası. Şimdi bir çalım. Çekici ceza sahası içi Muhammed karşı karşıya Jensen. İkinci pozisyon. Top şimdi uzaklaştı İstanbulspor savunması tarafından ama Zümer Bytyqi tehlike geçmedi. Bytyqi vurdu, Jensen çıkardı. Ardından Ali Yaşar tacı atıyor. Ali Yaşar aldı soluna, yaptı ortayı, ceza sahası içi gol pozisyonu Şehiç çıkardı. Nefis çıkardı İbrahim Şehiç. Yükleniyor Konyaspor. Hacı Ahmetoviç şimdi pas, Pavicic yerde kaldı. Penaltı diyor maçın hakemi. Hırvat oyuncu Domagoj Pavicic yerde. Tereddütsüz beyaz noktayı gösterdi Burak Şeker. Burak Şeker verdi işareti. Muhammed geldi. Jensen dikkatli. Top ve kaleci ayrı köşelerde, iki sıfır oldu. Gol penaltıdan Muhammed Demir. Farkı ikiye çıkartıyor İstanbul deplasmanında Arabam nokta com Konyaspor. Tek dokunuş Pavicic sola açıldı. Çok iyi bir derin top Muhammed. O da bıraktı sola. Etkili geliyor şimdi Konyaspor. Çalım geldi ceza sahası içi. Orta pozisyonu olacak mı bakalım, orta sekti, top ağlara gitti. üç sıfır oldu. Arabam nokta com Konyaspor farkı üçe çıkardı. Sol kanattan çok etkili geldi konuk takım ve farkı üçe çıkardılar. elli altıncı dakika Mehmet Yeşil'e çarpan top ağlara gidiyor, üç sıfır oldu. İşte Konyaspor'un geliştirdiği tehlike. İşte burada Mehmet Yeşil'e çarpan top ağlara gitti. Hayır diyor hakem bu arada. Top ağlara gitti ama hayır dedi Burak Şeker. Calvo top ağlarda ama bayrak havada. Hacı Ahmetoviç aldı. Hacı Ahmetoviç'ten sol kanada çok iyi pas. Atak etkili, ceza sahası içi vuruş, top yandan dışarıya gitti. Mihalak pası verdi. Tekrar onun koşu yoluna Muhammed çok iyi bıraktı Mihalak. Girdi ceza sahasına. Ologo geldi. Gözler hakemde. Penaltı diyor maçın hakemi. Ologo'nun müdahalesi ve penaltı kararı. Sarı kart çıkıyor Ologo. İkinci yarının başında oyuna girmişti Ologo. altmış sekizinci dakikada sarı kart görüyor. Guilherme geliyor. Jensen dikkatli. Guilherme ve top ağlarda dört sıfır. Farkı dörde çıkartıyor Arabam nokta com Konyaspor. Kaan Bağış yaptı ortasını. İbrahim vurdu. Top ağlara gitti ama bayrak havada. Offside. Gol geçerli değil.
Kontrol etti topu. Melih. Şimdi yerden bir ikinci pas Ebert sağ çapraz. Aldin Çayiç vurdu. İbrahim Şehiç ardından top dışarıda, korner. Son dokunan Adil köşe vuruşu kazanıyor İstanbulspor. Topalli sokuluyor ceza sahasına, aldı soluna. Yetmir Topalli sağına soluna şut sekti dışarıya gitti. Burak Şeker maçı bitiriyor. Farklı kazanıyor Arabam nokta com Konyaspor İstanbul deplasmanında. Maçın sonucu İstanbulspor sıfır, Arabam nokta com Konyaspor dört.